Sevgili izleyicilerimiz, bu kez nehirlerin ve bataklıkların ilkel ve güçlü sakinleri timsahlara odaklanıyoruz. Timsahlar, kimi zaman gücün ve vahşetin, kimi zaman da gizli tehlikelerin, aldatmacanın ya da derin içgüdülerin sembolü olarak rüyalarımızda belirebilirler. Peki, rüyanızda timsah görmek ne anlama gelir? Farklı kültürler ve kadim öğretiler bu tehlikeli hayvanın ardındaki sırları nasıl yorumlar? Gelin, timsahların rüya dünyasındaki yerini birlikte keşfedelim. İslam rüya tabirlerinde timsah, genellikle zalim bir düşman, hain, hilekar, tehlikeli bir yönetici veya haram kazançla ilişkilendirilir. Timsahın suda gizlenmesi, gizli bir düşmanın varlığına veya bir tehlikenin sinsi bir şekilde yaklaştığına işaret eder. Timsahın saldırması veya zarar vermesi, düşmandan gelecek büyük bir zarara veya bir felaketle karşılaşmaya delalet eder. Timsahı yenmek veya öldürmek, güçlü bir düşmanı alt etmeye veya önemli bir engeli aşmaya işarettir. Su içinde timsah görmek, kişinin dünyevi işlerde dikkatli olması gerektiği konusunda bir uyarıdır. Tasavvufta timsah, genellikle nefsin yırtıcı ve acımasız yönleri, dünyevi arzuların tehlikeli cazibesi, şeytani vesveselerin şiddeti veya manevi yolda karşılaşılan büyük, yıkıcı engellerle ilişkilendirilir. Timsahın gizlenmesi ve ani saldırısı, nefsin insanı gaflette yakalama eğilimini gösterebilir. Timsahla mücadele etmek, nefsi terbiye etme, dünyevi tehlikelerden korunma ve ruhsal disiplinle içsel güç kazanma anlamına gelir. Timsahı yenmek, nefsi tamamen arındırma ve ilahi aşka tam teslimiyetle ruhsal özgürleşme anlamına gelebilir. Bu rüya, müminin kendi nefsiyle yüzleşmesi ve Allah'a tam teslim olması gerektiğine dair bir mesajdır. Hint felsefesinde timsah, genellikle vahşi güç, ilkel içgüdüler, dönüşüm, yaratıcı enerji ve doğanın döngüsüyle ilişkilendirilir. Timsahlar, bazı Hindu tanrıları, örneğin Ganga tanrıçasının bineği Makara'nın sembolü olarak kutsal nehirlerin koruyucuları veya bazen de kozmik güçlerle bağlantılı olabilir. Rüyada timsah görmek, kişinin içsel gücünü keşfettiğini, bastırılmış içgüdüleriyle yüzleşmesi gerektiğini veya yaşamında büyük bir dönüşüm geçirdiğini gösterebilir. Suda sakin bir timsah, içsel dengeyi ve özgüveni, saldırgan bir timsahsa bastırılmış öfkeyi, bir tehdidi veya yaşamdaki kontrolsüz güçleri simgeler. Antik Mısır'da timsahlar, özellikle Sobek, timsah tanrısıyla ilişkilendirilerek güç, doğurganlık, korunma, Nil'in bereketinin bekçisi, ancak aynı zamanda tehlike ve kaosla kutsal ve korkutucu bir sembol olarak görülürlerdi.
Sobek hem tehlikeli hem de koruyucu bir tanrıydı. Rüyada timsah görmek, genellikle ilahi korunma, güç kazanma, bereket veya aynı zamanda gizli bir tehdit olarak yorumlanabilirdi. Nil'de timsah görmek, o yılki hasatın durumu veya Firavun'un gücüyle ilgili bir mesaj taşıyabilirdi. Batı rüya tabirlerinde timsah, oldukça güçlü ve olumsuz bir semboldür. Genellikle tehlike, ihanet, saldırganlık, aldatma, ilkel içgüdüler, bastırılmış duygular veya gözyaşları, timsah gözyaşları deyimiyle ilişkilendirilir. Freud'a göre timsah, bazen bastırılmış agresiflik veya ilkel korkuları yansıtabilir. Jung ise timsahı, bilinç dışının devasa gücünü, gölge yönünü, yıkıcı ve yaratıcı potansiyeli simgeleyen bir arketip olarak görür. Modern psikolojide rüyada görülen timsahın davranışı ve rüyayı görenin timsahla etkileşimi yorumu büyük ölçüde etkiler. Timsahın saldırması bir tehdidi, bastırılmış öfkeyi veya kontrol kaybını simgeleyebilir. Asya kültürlerinde timsah, genellikle güç, vahşilik, yıkım, tehlike ve bazı bölgelerde korunma veya doğa ruhlarıyla ilişkilendirilir. Güneydoğu Asya mitolojilerinde timsahlar, nehirlerin ve suların koruyucusu veya bazen de intikamcı ruhlar olarak yer alır. Budist felsefesinde timsah, doğrudan önemli bir rol oynamasa bile, bazen duyusal arzuların tehlikeli doğasını, cehaletin ağırlığını veya karmik döngüdeki varoluşun yırtıcı yönlerini simgeleyebilir. Genel olarak Asya rüya geleneğinde timsah rüyaları kişinin yaşamındaki gizli tehlikelere, güçlü düşmanlara veya bastırılmış içgüdülerine dikkat etmesi gerektiğine dair bir mesajdır. Sevgili rüya yolcuları, rüyaların bu gizemli ve derin dünyasında yaptığımız yolculuğun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi rüyalarımız sadece birer uyku ürünü değil, aynı zamanda bilinçaltımızın, ruhumuzun ve evrensel bilgeliğin bize fısıldadığı kadim mesajlardır. Her bir rüya, kendi içsel dünyamıza tuttuğumuz bir ayna, karşılaştığımız zorluklarla yüzleşmek için bir rehber veya potansiyelimizi keşfetmek için bir davet olabilir. Unutmayın ki bu yorumlar farklı kültürler ve inançların birikiminden süzülmüş, yüzyıllar boyunca gözlemlenmiş ve anlamlandırılmış bilgeliklerdir. Ancak en doğru ve kesin yorumu ancak Allah bilir. Rüyalarınızın size yol göstermesi ve içsel huzur bulmanıza yardımcı olması dileğiyle. Bir sonraki gizemli yolculukta görüşmek üzere. Hoşça kalın.